Divan'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yenilenen Vladimir'i bugün sizlerle beraber oynuyor olacağız. Yanına eski geçen haftaki videolardan bir tanesini Braum'la yaptığım için en azından Sejuani ekleyeyim dedim. Ee, üçü aslında güzel oluyor. Tabii ki her birinden üçer tane koymak daha da iyi olabilirdi tabii ama sonuçta hangi, hangi birini oynayabiliriz? Şimdi neden bunlar güzel? Zaten Braum ve e, Vladimir'in olayını biliyorsunuz. O ona hasar veriyor falan derken e, ikisi de canlarını yenileyebiliyor zaten. Birisi seviye atladıktan sonra diğeri her türlü. E, ikisi güzel gidiyor. Desteleri uyuyor sürekli. İşte o ondan hasar alıp buna veriyor. Şununla bir şeyler oluyor falan, kan nakli falan derken Braum bu desteği harika gidiyor. Zaten destenin tamamı neredeyse Vladimir'le çalışsın diye kurulmuş deste. Sejuani ile peki neden güzel gidiyor? Çünkü aynı şekilde rakibin Nexus'un çok fazla hasar verebileceğimiz karakterlerimiz var. İşte Köz kızımız var. Yine normal normal birinci turda, ikinci turda düz olarak vurabileceğimiz var. Kızıl Talebe yine karşı Nexus hasar vuruyor. Ee, yine Vladimir'in normal normal işte saldırısından dolayı, saldırı özelliğinden dolayı gelen bir hasar vurma var. Sejuani seviye atladıktan sonra neredeyse oyunda durabildiği müddetçe herkesi yalan edebilen bir karakter. Tam bir Sejuani destesi değil ama Sejuani'ye de uyduğu için onu da destemize kattık arkadaşlar. Geçelim oyuna bakalım. Umuyorum güzel karşılaşmalar olur. İsterseniz elinizde Sejuani falan yoksa direkt üç Vladimir, üç tane Braum yapabilirsiniz. yapabilirsiniz. Ee, tabii Sejuani çeken o gemi kartını da e, atmanızda yarar var tabii ki Sejuani çekemediği için. Şimdi güzel kartlar, Vladimir'i tutsak mı tutmasak mı? Tutabilir miyiz? Tutsak mı tutmasak mı? Ben tutacağım ya. Çünkü ilk üç turluk güzel kartlarımız var. beşinci turda isteyeceğimiz kartlardan bir tanesi Vladimir. Çok bir sıkıntı olmadan oraya kadar ulaşırız herhalde. Yine benim sevdiğim kartlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu ödü kopmuş Björk. Herhalde Björk diye okunuyor bu. Neden? Çünkü dört manaya üç üç kötü olabilir ama bir tane kart çekiyor. Bedavadan bir tane kart çekiyorsunuz. Kart çekme bedel olarak yüksek bir şey aslında. O yüzden dört manaya bir karakter oynayıp hem de fena olmayan bir karakter oynayıp kart çekebilmek inanılmaz güzel. Bufflanan karakterlerimizden biri de Sejuani oldu. Harika oldu. Kan nakli. Burada kan nakli kullanamayacağız. Dördüncü tur anca onu yapabiliriz.
Ailemi, kandaşlarımı buldum.
Peki. Saldıracak mı, saldırmayacak mı? Eğer saldırırsa riskli bir durum var demektir. O yüzden saldırmadığına göre de elinde düzgün bir kart yoktu. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız.
Kocaman bir şeydi. Buzla kaplıydı. Ensemdeydi. Gel konuşalım.
Şöyle yapacağım. Bu saldırırsa şunu keseriz en kötü.
Eğlenceli değil mi?
Şunun ölmesini istiyorum çünkü ben.
Ne oldu? Ondan atak aldı, ona verdi. Bir şeyler yaptı. Şimdi bizim için aslında iyi oldu. Biz burada manası kalmadı bu adamın. Ee, ben öncelikle şunu oynayacağım. Bunu daha farklı yerlerde oynarız.
Bazen donmuş bir yürek sıcak bir tebessümle buz.
beş hasar yedik. Çok güzel. Bir beş hasar daha kaldı. Ondan sonra gönül rahatlığıyla Braum'u oynayabiliriz.
Bak hiç zor değil.
Beşinci tur Vladimir turu. Harika. Yine kızıl talebe de güzel oldu. Ee, burada tabii farklı bir hamle de yapabiliriz. Vladimir oynamaktansa belki kızıl talebe oynayabiliriz öncelikle. Şu anda Seju'nun durumu bire beş. Pek iç açıcı değil ama.
Hepinizin canı tehlikede.
Şimdi ne yapacağız? Öncelik bir buraya gidecek, bir buraya gidecek değil mi?
Kapıları kapatın.
Yine biz buradan bir şeyler alıp buraya verebiliriz. Yine bir buff denerse. Oh. Oh. Ne diyorsunuz? Bu riske girilir mi? Ya da Noxus Giyotini mi atsak? Şimdi ben bunu böyle yaparsam tam da seviye atlayacakken sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bunu ben bir böyle yapmak istiyorum. İki hasar alıp iki hasar verirse de o zaman artık başka şekilde bir şeyler yapmaya çalışırız. O zaman da bunu atarız. Kan naklini o zaman atarız. Görelim bakalım. Riske girmeye hiç gerek yoktu. Tamam. Buradan da geçeceğiz. Şimdi bizim iki canımız kaldı. Bunu kesebilecek bir şey var mı? Olmasa gerek. Biz bir kızıl talebe oynayalım.
Yapabildiklerimi göstereyim.
Yani var mı öyle iki manaya beni kesebilecek? Yok. sekiz. Çok güzel bir tur yine bizim için. Vladimir'i attık.
Sen Lord Vladimir olmalısın.
iki de manamız var kan nakli için.
Sen de yemek olmalısın.
Hem Braum'u seviye atlatabiliriz burada. Hem de yüksek hasarla beraber Vladimir'i seviye atlatabiliriz. Bakalım nasıl olacak.
Kaçmazsan yanarsın.
Ateşte peynir kızarır.
Şöyle oldu bu.
İnsanlar değil.
Ben seviye atlayacak mıyım? Bu bizi öldürebilir mi? Öldüremez değil mi? Peki şöyle yapalım.
Bakın orada.
Yani sanıyorum böylesi daha mantıklı gibi ya. Burada bizim canımız az kalacak.
Geliyorlar, saklanın.
Bir büyü geliyor olabilir. Hmm. altı hasar. Şimdi ben böyle yapsam. Benim canım dört değil mi? Ben seviye atlarım eğer buradan birine can alıp birine can verirsem. Bir birime dost bir, bir hasar ver diyor. dört. üç olacak. Ben seviye atlayacağım ama. Ama en azından şey olacak ya. Biz şu anda seviye atladık.
Biri acı çeker, biri sefa sürer.
Yani şu anda seviye atladık. Şu anda seviye atlayacağız. Biz her türlü ölüyoruz ama seviye atlamış olarak ölürüz en azından.
Yani bundan yapabileceğimiz pek bir şey yok. Bir tane daha mı canımız olsa?
Kutlama zamanı.
beş mi oldu, altı mı? Ha, zaten her türlü kurtarmıyormuş.
Bak ne yaptım.
Ne yapalım?
Görkemime tanık.
En azından bir sonraki Braum'umuz seviye atlamış olarak gelecek. Sevindiren taraf o olur.
Başka gün dönüşü.
Canı rakibin yediye indi. ikiye beş oldu burası. Şimdi bu tur bu adam eğer çok fazla atağa kalkarsa, çok fazla atağa olursa biz Sejuani'yi atabiliriz. Olmadı. Biz diğer tur saldırı turumuzda yapacağız onu.
Atım var, bana ün lazım.
Buradan atabileceğimiz herhangi biri var mı? dört mallık şunu atalım o zaman. Bu çok daha önemli gibi.
Dişleri mezar taşı kadardı.
Bir Sejuani daha geldi. Rakip sur verdi. Yani kazanma şansı var mıydı? Biz saldırınca zaten o Vladimir'le beraber o hasarı vuracaktık.
Mükemmel bir tat.
Sadece Braum olayı biraz kötü oldu ama e, Braum'u öbürünü çekseydim de rakibi bıraksaydım o başkasını öldürecekti. Belki de bizim Vladimir'imiz Vladimir'i öldürecekti. O yüzden daha iyi bile oldu yani bence. Orada o hamle. Ki diğer o hasar yerine iki hasar veren, Nexus'a hasar veren karakterden de dört tane hasar almış olduk. Bence iyi yararlandık. Benim tek hatam orada Braum'un, yani hatam dediğim benim aklımdaki şeydi. Braum'a iki hasar verip başkasına iki atak veriyor gibi. Oradan öyle bir düşüncem oldu. Öyle olsaydı bir tane de Poro çekebilirdik ama e, dokuz oldu orada hasarı. Neyse. Yine de kazandık tabii ki. Pekala bu tur. iki, üç buralar güzel. dört şunu istemiyoruz çünkü atağı yüksek karakter yok. Bunlar fena bir başlangıç değil şimdilik. Kızıl Küratöre belki... Aa, bu da güzel. Kehanet Şahini ile başlamak en güzel başlangıç. Biz direkt buradan da bir hasarımızı verelim. Fiora var, Garen var, Karma var. İlginç. Nasıl kurtulabileceğiz bakalım, onu da göreceğiz. Fazla infa-, insafsız yağmacıyı oynayacağız şu anda.
Bu topraklar bizim.
Şimdi bir diğer tur arkadaşlar düz saldırı yapacağım ben. Burada Kızıl Küratör'ü oynamayacağım. Çünkü rakip bizi patates, patates edebilir. Burada kan naklini düzgün kullanamadığımız için bu turu bir böyle geçeceğiz. Vuralım buradan hasarımızı. Agro destesi değiliz ama e, hasar yönünden de çok iyiyiz. O yüzden e, biraz şanslıyız. Bakalım biri kalkanlandı şu anda. Birileri yakında gelecek herhalde. Braum olabilir, başka bir şey olabilir.
Bu diyarla bir oldum.
Önce bir şunu oynayalım.
Herkesi bir kez denerim.
Diğer tur bir kişi kalkanlanacaktır. Kalkanlı adam geldiği anda bu üçe iki olacak.
Zarafetin kuvveti, kılıcın güzelliği.
Hmm. İki. Bunun birini kesmesi. Birini kesmesi. Öyle yapalım.
Edwin, gel bakalım yakışıklı.
Elimizde kan nakli var. Birinden can alıp birine verebiliriz.
Selam tatlım.
Ee, buradan fazla fazla kart çekebiliriz.
Yine ne işlere bulaştın?
İşimize yarayabilecek hamlelerden biri olabilir. Bakalım kimi çekecek? Önemli bir soru bence.
Sen de kimsin?
Şanslısın.
Peki. Elinde bir kalkan olabilir. Umuyorum büyüyü önce o yapar. Önce ben yapmak istemiyorum çünkü. Ona bir cevap vermek istiyorum. Fakat böyle saldırması çok mantıksız. Ben eminim elinde bir tane kalkan büyüsü vardır. Çünkü bunu böyle patates gibi atmazdı ortaya. Benim bununla karşısına geçeceğimi biliyor yani sonuçta. Bunu kalkanlayacaktır. Benim internetim gitti. Bakalım bağlantı geri gelecek mi? Geldi. Çin'de yaşamanın sıkıntısı arkadaşlar. Şimdi biz bunu yapacağız mı? Ben buna artı iki versem kalkanlasa bile sanıyorum şey olmuyor ya.
Bu kadar mı?
Yani rakip direkt teslim oldu herhalde benim. Ya ben çok bekledim diye oldu. İnternet için kusura bakmayın. Çin'de V P N'le bağlandığınızda bağlanmak zorundasınız. Çünkü bağlantı daha sabit oluyor diğer türlü. Ee, öbür türlü bağlantı da gidiyor ama tabii bağlandığınızda. Neyse. Bunu zaten başka videolarda açıklamıştım. V P N olunca kafam karıştı. Bu ikinci oyun mu bizim? Hani üçüncü oyuna geçiyoruz şu anda. Rakip niye soru verdi bilemiyorum. Ya benden ya ben biraz tilt ettim bu hareketlerimle. İşte yavaş oynadığım için orada. Ya da elinde gerçekten çok fazla yapabilecek bir şey yoktu. Bizim de zaten durumumuz iyi gidiyordu. Üçüncü oyuna geçiyoruz. Bir galibiyet daha alabilir miyiz? Dünkü videoda çok emin değilim demiştim Shen Fiora destesinde. Ama bu deste birazcık daha dereceli de oynanabilecek bir deste gibi. Sejuani olayını birazcık düşünün arkadaşlar. Hani oluyor mu olmuyor mu diye onu biraz test etmek lazım. Ardından onu atıp üç Braum üç e, Vladimir yapabilirsiniz veya böyle de gidebilirsiniz. Tabi Seju hiçbir şey yapmasa bile atıyorum direkt oynandığı anda bir rakibin atağını sıfıra indirdiği için o da ayrı bir süper oluyor. Bizim şu anda Kalista'ya oynayabileceğimiz bir kartımız var. Sağlamlık karışımı şimdilik çok işe yaramaz. Elimizde bir tane kart lazım bizim. Bunun gibi harika ya. üç oynadı Kehanet Şahini ile başladık. İnanılmaz iyi başlıyoruz. Şöyle oynayalım. Ha, güç değeri diyor. Kalista dört vuruyor değil mi? Hmm, aynen pardon. Hecarim de o yüzden pek işe yaramayacak eleyici darbe. Atabilirmişiz. Braum'un gelmesi harika oldu.
bir altı çok iyi. sıfır beşe bir altı inanılmaz iyi. Hem kolay daha zor ölüyor hem de bir bir vura vura rakibi de bir sıkıntıya sokuyor.
Balım taze. Idi.
Rakip ikinci tur dört beş. Acaba düşünüyorum Hecarim mi mi acaba şey yaptı diye. Çünkü öyle oynayanlar da vardı eskiden, bundan aylar önce. Hecarim'e yapardınız bunu. Ee, manasını beşe indirirdiniz. Eskiden de ölünce birini diriltme olan olay. Biz bir şöyle yapacağız. Her türlü zaten ben şeyi savunamıyorum. Aa, Kalista korkunç olduğu için onu savunamıyorum.
Siz bu işi bana bırakın.
Neyse ondan sonra ölü dirilten kartla eskiden altı manaydı o. altıncı turda da şey yapıyordunuz. Atlatabiliyordunuz şeyi. Yani burada Kalista'nın seviye atlamasına uğraştı.
Ne çıkarsa bahtıma. Atılın.
Buradan birazcık hasar yiyeceğiz ama ne yapalım?
Hepinizi koruyacağım.
Bunu kestik.
Eyvah.
Seviye atladı artık. Onu ne yapalım? Elimizden geldiği kadar savunmaya çalışacağız. Umuyorum, umuyorum üstesinden gelebiliriz. Şimdi bir diğer tur yapılacak hamleler. Bizim altı canımız olacak.
Bak hiç zor değil.
Bu adam bize bir vurursa bizi, bizi çok fena yalan eder. O yüzden kehanet şahini çok daha mantıklı olacak. Şimdi kan nakli olduğu için bundan ikisini atak içinde kullanamadığımız için, çünkü hasar yemesi lazım. En azından şimdi bir şansımız gerçekten var. Oo adamım. Biraz üzdün sanki ha.
Önce kalkanımla tanıştın mı?
Ben böyle mi yapsam böyle mi yapsam?
Ha, eğlenceli değil mi?
Çünkü eğer biz... Ha, yapamıyor değil mi bunu? Tamam peki.
Arkadaş olalım.
İki canı var. Şöyle olsun o zaman. Ha, bu ölsün de diğer tur şey olsun diye oynamış.
İyi düşün, sağlam düşün.
Ha. Anladım. Bunu kesemiyoruz şu anda. Neyse. Aynen aynen tamam, çok mantıklı. Biz burada bir şey yapmıyoruz. Bir önce rakibin hamlesini görmek istedik. Desteğe Braum karıştırma olayı. Diğer tur hepsi beraber saldıracak. Ha, bir şunu verelim. Aynen, sanıyorum desteğe Braum karışması daha mantıklı olabilir değil mi? Fazladan fazladan Braum'umuz olsun destenin içerisinde. yediye onuz. Bir sonraki tur seviye atlayacağız. Şimdi sonraki turda rakip bizim karşımıza şey çıkaracak. Şu can çeken adamı çıkaracak. Ondan sonra bir de köpek balığı çıkaracak. Bizim kesinlikle Kalista'yı kesmemiz lazım. Kalista'yı biz bu tur kesemeyeceğiz. Saldırı turumuzda kesebiliriz. Bakalım neler geliyor. Pekala. Bunlardan geldi.
Gerekli miydi derseniz ben o kadar gerekli bulmadım.
İhanete son vereceğiz.
Neden acaba böyle bir şey yaptı? Şunu şöyle oynayalım.
Kamda dur.
Buradan iki canım, iki cana düşüyoruz. Şöyle yapabiliriz. Ben böyle yapınca zaten bunu kesemiyorum değil mi? Ha, bu zaten iyi. Seviye atlıyoruz biz buradan. Şimdi ben buradan can alıp atak verince şunu düşünüyorum. Ben buna beş vurduğumda bu ölüyor değil mi? Aynen, bu durumda ölüyor. Aynen, güzel. Biz bunu buraya atsak mı atmasak mı? Şu çok önemli değil ya. Atmayacağım ben şeyi. Bir daha sonraki büyüye bakarız. Çünkü biz dört vursaydık bu adam ölmüyordu ve düz düz vurabiliyordu. Hasar da yiyebiliyorduk. Ama en azından şimdi böyle bir durumumuz var. İyi, buradan biz seviyemizi atladık.
Kutlama zamanı.
Şu an bizim tek büyük sıkıntımız ne? Bu adam direkt düz bir büyük büyü atıp bizi yalan edebilir. beş manaya oynayabileceğimiz bir şey yok. Bu turda zaten öyle bir şey yapmayacağız. Sejuani'yi diğer tur oynamak istemiyorum. Çünkü Braum'la aslında o kadar iyi gitmiyor tam bu konuda. Çünkü atağını sıfıra düşürdüğümüzde sıkıntılı oluyor. Biz düz saldıracağız.
Arkadaşlara ha, eğlenceli değil mi?
Bir bakalım ne yapacağını. Burada kesebilirsek sevinirim. Çok güzel. Köz kız mı Sejuani mi? Seju'yu atmanın pek bir mantığı yok burada. Hayalet Zamazingoları çağırdı. Niye çağırıyor acaba? Mantığı nedir? Köz kız atacağım ki bir tane daha Braum'dan çıksın diğer tur.
Yıkım ateşimi körüklüyor.
Ya şey olabilir tabii, bu Freljord'da nedir o? Çok fazla hasarı olan o adam olabilir. Onunla saldırdığında bizi direkt yalan eder. Bizim tek çıkar yönümüz, yönümüz Sejuani'yi ona bekletmek. Aynen, ben onu unutmuştum. Sebatkar oynuyor olabilir. Kalista görünce aklıma gelmesi lazımdı onun. Sebatkar'ı anca o zaman bekletmemiz lazım. Sejuani hiçbir şekilde oynamayacağız biz. Adam ne zaman ki onu atar, atağı bin olur, bin beş yüz olur. Patlatırız Seju'yu. Heh, tam da böyle işte. Ama tabii şu anda bu adam. Hmm. Şimdi ben düşünüyorum, eğer biz bunu şu anda buff şey yapsak bu adam düz saldıracak. Bizden birini kesecek.
Düz saldırsa. Ben bunu böyle yapsam dedim ki diğer tur bu adam şey atabilir. Direkt e, hasarı buraya yansıtabilir. Çünkü atağa gidecek. Ama dört manayı şu anda onu yapamıyor. Gelsin saldırsın. Biz savunalım bunu.
Hepinizi koruyacağım.
Şimdi on üç olacak bu. on altı yaptık. Hem biz iyi bir hasar vermiş oluruz. Hem de bir tane daha belki poro çıkarmış olabiliriz. Ya bizim Braum ölecek zaten ama Braum'un ölmesinin çok bir olayı yok açıkçası. Biz yeter ki yeter ki kurtulalım dedik ki adam kendini öldürdü zaten. Şimdi biz kimi oynasak buradan? Buradan sanıyorum şunu oynamak çok daha mantıklı. Ee, düşün, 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 düşün. Böyle yapsak olmuyor. Böyle yapmak çok daha mantıklı gibi.
Güçlü olan ganimeti alır.
Elimizde de bir tane ona on ikilik Sejuani olmuş oldu. sekiz, on bir, on beş, on sekiz vuruyoruz bu durumda. Herkes öldür. O Heroine geldi. İlginç. Biz turu geçeceğiz o zaman.
Geri döneceğim.
Rakip iyi savundu ama
Yan!
bakalım bir tane daha atarsa onu, onu savunamam. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok maalesef. Kurtaramayız onu.
Hainler cezasını çekene kadar bize rahat yok.
Kalista geldi. Aa, buradan atabileceğimiz karakterlerden bir tanesi Kızıl Küratör atabiliriz.
Ücretini verirsen herkes kan kaybeder.
Hepsinden iğreniyorum.
Çok önemli değildi zaten. Eh be. Eh be adamım. Böyle yaparsak buradan o hasarı yemiyoruz. Bunu böyle yaparsak, bunu böyle yaparsak ölüyor muyuz? üç canımız kalıyor. Şunu yine bir koruyabiliriz. Bakalım bir görelim rakibin yapacağı şeyi. Ona göre şu eleyici darbeyi atabiliriz. Geliyor bir büyü. Ay ay. Bir canımız kalıyor burada. Bir sonraki tur son şansımız.
Adamın hatası ne oldu orada? Şöyle bir durum var. Kendi adamını, hayaletini öldürsen benim adam düz vurduğu için e, ayrı bir sorun oluyordu. Biz böyle saldıracağız.
Ele geçirdiğin senin.
Bir hasar vurabilmesi lazım. Diğer tur bakalım.
Gördüğümüzü alırız.
Boşa gitti bizim şey, şu buz tutturma özelliği ama hani kimin umurunda şu an ona on vuran bir adamımız var. Şöyle yaptık.
Daima ileri.
Bakalım o bir hasar çıkacak mı? Ha, güzel. Boşuna animasyon girdi ama
Sadece güçlüler yaşar.
yani orada kendi adamını öldürdüğünde şey öldüğü için, e, Kalista öldüğü için de savunamadı ve direkt direkt yalan oldu.
Kışın pençesi galip geldi.
Ama o riske girmesi gerekir miydi? Belki de girmesi gerekebilirdi. Ne yapalım arkadaşlar? Yeter herhalde. üç oyun oynadık. Böylelikle de bu destenin de sonuna gelelim. Bu videonun sonuna gelelim. Deste gayet güzel. Hangi şampiyonların işe yaradığını gördük. Bugün Vladimir'le oyun kazandık. Braum'la çok fena darladık rakibi. Belki de kazanmıştık. İkinci oyunu hatırlamıyorum. Son oyunda da Sejuani ve Sejuani'nin gemisiyle, yağmacı gemisiyle beraber ortalığı talan ettik, yalan ettik, dolan ettik. Deste böyleydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tavsiye ettiğim destelerden bir tanesi, her desteğe karşılık verir demiyorum. Ama inanılmaz bir alan kontrolü sağlıyorsunuz. Hani Demacia'nın nasıl bannermanleri var. Sizde de öyle bir e, oyun kontrol şeyi var. Tabii elusive'ler olur. Onlara cevap veremeyebilirsiniz. Agrolar artık çok oynanmayacaktır. Onlar çok çıkarsa yine onlara karşı da bir şeyler yapabiliyorsunuz. Çünkü çok fazla düşük manalı karakteriniz var. Bir diğer ne olabilir sorun? Ee, belki derine karşı so- sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü sizin destenizin yükseldiği anlar beşinci altıncı turlar falan, o civarlar. Ee, tam da o an artık karşı destenin oyuna girmeye hazırlandığı yerler. yedinci tur, sekizinci tur. Ee, oralarda birazcık dikkatli olmanız lazım. Fakat Noxus Giyotini de o desteği çok fena yalan ediyor. Ne yapıyorsunuz? Gidiyor Nautilus'a bir vuruyorsunuz, iki vuruyorsunuz. Fark etmez ne vurdunuz. üç atağınızın olması lazım tabii savunmak için. Ondan sonra Noxus Giyotini patlatıyorsunuz. Çat ona, çat ona, çat ona. Bütün deniz canavarlarını patates edebiliyorsunuz. Deste böyleydi. Güzel bir deste. Hoşuma gitti benim. Dereceli de oynayabilirsiniz dediğim gibi. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
And now I know my heart is a ghost town.